Arçelik Vaqua 1800 Watt halı yıkama makinesi S6995. Cihaz İzmit'teki servise gidiyor. Su pompasının bozuk olduğu ve 2500 lira buna fiyat biçiliyor. Bunun için cihaz oradan alınıp bana getirildi. Gerekli kontrolleri sağlıyoruz. Öncelikle bu cihazın nasıl toparlandığını bulmam lazım. Her zaman farklı farklı cihazlar yaptığımız için öncelikle sistemleri çözmemiz gerekiyor. Gerekli bağlantıları kuruyorum. Buraya biraz su koymam lazım. Suyu çektiği yerdeki conta kaybolmuş. Kullanıcı oraya başka bir conta takmış ama bu buraya çok gevşek giriyor. Buradan hava almaması lazım. O contanın çaresine bakacağız. Biraz suyu doldurduk. Durulama kısmını suyu koydum. Pompayı çalıştırdım. Makineyi de çalıştırdım. Ama herhangi bir su çıkması yok ya da su püskürtmesi yok. Şimdi buradaki contadan şüpheliyim. Çünkü bu buraya çok gevşek giriyor. Buradan hava almaması lazım. Buradaki ayar tuşu hiçbir şekilde dönmüyor. Bayağı zorladım. Kırılacak duruma geldi. Hala dönmüyor. Öncelikle burayı sökmek istiyorum. Üstteki bir tane vidayı çıkarttım. Üst kapağı aldım. Buradan karga burun yardımıyla biraz çevirmeye çalıştım ama yine dönmüyor. Onun için artık alt tarafa doğru inmem lazım. Üzerinde 5 tane vida var. Bu vidaları söktüm. Alt taraftaki suyu çeken hortumları görüyorsunuz. Altta tekrardan bir tane vida var. O vidayı da oradan çıkartıyorum. Hortumların içlerini kontrol ediyorum. Buralarda herhangi bir sıkıntı yok. Vidayı çıkarttıktan sonra arka taraftan diğer parça yerinden çıkıyor. Buradaki kontrolleri sağladıktan sonra biraz da penseyle destek alarak oranın açılmasını sağladım. Bakın kapağın oturduğu yerdeki contalar yerine tam oturmamış. Bazı yerlerde boşluklar var. Bu üretim hatasıdır. Bu boşlukları ben çift taraflı bant yardımıyla kapatıyorum. Yani bu conta yerine tam oturmadığı için bu bölgelerden de hava çekiyor olabilir. Dikkat ederseniz o bölgeleri size iyice gösterdim. Yani bu imalat hatasıdır. Başka bir şey değil. Bakın köşeleri gördünüz mü? Bakın şimdi bu tarafı da kapatacağım. Conta orada da yok. Şimdi buradaki o-ringi çözmem gerekiyor. Bu o-ring çok küçük giriyor çünkü içeriye gevşek geçme var. Hatta yarısı biraz kopmuş. Bunun içinde petek vanasının musluğunun üzerindeki contayı çıkartıp buraya taktım. Bunun da orta göbeği biraz gevşek kaldı ama şu an sıkı sıkıya güzelce girdi. İki contayı da takıyorum. Parça oraya gayet sıkı geçme oldu. Makineyi çalıştırdığım zaman buradan hala bir çekiş hissetmiyorum. Bunun için artık makinenin içine doğru ilerlemeye karar verdik. Üzerindeki contayı çıkartıyorum. Bu contayı çekip aldığınız zaman gelir. 3 tane vida var. 3 tane vidayı da çıkartıyoruz ve alt kapağı kendimize doğru çektiğimiz zaman artık cihazın içi açılıyor. Pompa kolay yerde, zor bir yerde değil. Pompanın suyu çektiği yerdeki hortumun kelepçesi yerinde yok. Yani bu cihazın içi daha önce açılmış. Çünkü orada kelepçeyi takmamışlar. Bakın üst taraftaki yerdeki hortumdaki kelepçe yerinde yok.
Hortumun üzerinde kelepçe izi bile belli. Yani muhtemelen servis açtı, onu kontrol etti, çekmediğini anlayınca değişeceğini söyledi. Şimdi bu pompayı bir inceleyelim. Yapılabilecek bir şey varsa pompayı kurtarmaya çalışacağız. Pompanın üzerinde iki tane soket var. Bu soketleri çıkarttım. Pompayı tutan iki tane de vida var. O iki vidayı da sökerek pompayı dışarıya çekip alıyorum. Hadi pompayı parçalayıp inceleyelim. Biliyorsunuz ki bu tarz cihazları direkt değiştir at kenara olmaz. Sökeceğiz. Yapılabilecek bir şey varsa yapacağız. Yapamayacak olsak bile sistemi öğreneceğiz. Bu pompaların aynısında kazanlı buharlı ütülerde de var biliyorsunuz. Biraz daha küçük, kimilerinde biraz daha büyük. Aynı pompayı kullanıyorlar. İki tane vida var. Bu vidaları söküyorum. Bakın bunları dikkatli bir şekilde sökeceğiz. Çünkü içlerinde yaylar var, fırlayabilir. Bu tarafı çıkarttık. İçeride yay var. Kalın bir yay var. Bu plastiğin kısmını da tutan bakın ikinci bir ek parça var. Bunu da kastırarak açtığım zaman bunun içinde de yay var. Yuvarlak plastik bir pimpon topuna benzer bir şey var. Onun içinde de ince yaylar var. Ortada çelik bir tane mil var. Milin ortası delik. Buralara baktığım zaman herhangi bir zorlanma görmüyorum. Bu tarafını topluyorum. Yavaş yavaş üst taraftaki kısımları da parçalıyorum. Üst tarafta bir tane küçük somun tarzı bir parça var. Onun da ölçüsünü alarak söküyorum. Çünkü takarken aynı ölçüye denk getirmek istiyorum. O da 7.60 civarında içerideki somun. Bakın pimpon topunu filan içeriye koydum. Onları tekrardan ayarladım. Bu alt kısmı toparladıktan sonra üst kısımdan artık devam ediyorum. Çünkü buralarda gözle gözükür herhangi bir problem yok. Kırık yok, çatlak yok, eksiklik yok. Ön taraftaki somunlu kısmı da aynı şekilde dediğim gibi söküyorum. Ölçüsünü alarak söküyorum. Oralarda da bir problem yok. Aynı şekilde yerine taktık ama pompa çalışmadı. Yani pompanın sesi geliyor ama suyu basmıyor. Suyu çektiği yere elimizi koyduğumuz zaman herhangi bir hava çekmesi gibi bir şey de yok. Ses var görüntü yok derler ya, aynı olay. Hortumları kontrol ettim. Hortumlarda herhangi bir tıkanıklık yok. Yani bu pompayı biz artık değiştireceğiz. İnternet üzerindeki fiyatlarını gördüğüm kadarıyla 450'den başlıyor. Açık 1000 liralara doğru gidiyor. Part 2'de görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.